MAHMUT ÖVÜR, İçerideki Demirtaş umutlu, dışarıdaki CHP'liler umutsuz. Başkan Erdoğan'ın İÇEP'i açıklaması ve MHP lideri Devlet Bahçeli'nin Öcalan'ın çağrısıyla başlayan terörsüz Türkiye çıkışı ezber bozmaya devam ediyor. Terör örgütü PKK'nın karara uyacaklarını duyurması, kapsamaz denilen YPG'nin hızlı bir biçimde Suriye devletine entegre olacağız açıklaması, arkasından Selahattin Demirtaş'ın Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kürtlerin de devletidir sözleri, düne kadar ittifak yaptıkları muhalefet çevrelerini şaşkına çevirdi. Bu baş döndüren barış dalgasına son olarak Leyla Zana da katıldı. Daha önce çözüm süreci buzdolabından inmeli diyen Zana, bakın ne diyor. Temennimiz kırılgan değil dayanıklı, geçici değil kalıcı bir çözüm iradesi için başta Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Bahçeli olmak üzere bu tarihsel zamanda ölüm değil yaşam için inisiyatif alan herkesin üzerine düşen sorumluluğu kararlılıkla yerine getirmesidir. Bu hepimizin ortak sorumluluğudur. Barış berekettir, hayattır. Bu çıkışlar en başta CHP ve destekçilerini şaşırttı. Gerçi CHP Genel Başkanı Özgür Özel kurumsal olarak sürece destek vereceklerini açıkladı ama CHP'ye destek veren aydınlar, gazeteciler gidişattan hiç de memnun değillerdi. Bir önceki çözüm sürecinde silah bırakmayın ucuza gidiyorsunuz diyenlerin yerine bu kez öfkeli laiklerin demokrasi olmadan barış olmaz sözleri aldı. Niyet aynıydı aslında. Silahların bırakılması işlerine gelmiyordu. Oysa daha dün altılı masaya destek verilirken veya kent uzlaşısıyla İstanbul kazanılırken hiçbiri dönüp DEM Parti'ye PKK ile ilişkinizi kesin demedi. Hiçbiri PKK silah bırakmalı diye dayatmadı. Ya da hiçbirinin aklına terör demokrasiyi zehirliyor demek gelmedi. Bu yüzden muhalif siyasetçilerin, aydınlar ve gazetecilerin ısrarla PKK silah bırakıyor ama demokrasi yok diye kaygılanmalarını sahici ve samimi değil. O kadar değil ki utanmasalar PKK silah bırakmasın diyecekler. Daha ilginci de bu muhalif çevrelerin Demirtaş'ı Demirtaş'tan daha fazla savunmaları. Sanki Demirtaş farkında değil de Fondaş Medya farkında ve onun adına demokrasi ve hukuk talep ediyor. Gerçekten de her çözüm sürecinde bu çevreler bazen meclisi gerekçe göstererek bazen de bugün olduğu gibi demokrasi talebinin arkasına saklanarak karşı çıktı. Halen de çıkıyor. Eminim Kürtler dahil herkesi kapsayacak demokratikleşme adımları meclis gündemine geldiğinde hepsinin foyası açığa çıkacak. Tıpkı DEM Partilerin sabah akşam izledikleri muhalif kanal Sözcü TV'nin Kürtçe yasak koyduğu gibi. Bu tabloya da en çok dün bu çevrelerle ittifak yapan ve iktidarı faşist diye suçlayan DEM Partiler şaşıracak ve gerçek faşist kimmiş görecekler. İmamoğlu Türkistan Aşevi'ni yıkıyor. Şu sıralarda post-strat siyaset kampanyasını sürdüren İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu, tam 37 yıldır sağın önemli kalemlerinden Ahmet Kabaklı ailesi tarafından işletilen ve tarihi Sultanahmet Meydanı'nda bulunan Türkistan Aşevi için yıkım kararı verdi. Bu mekan aynı zamanda ünlü romancı Cengiz Aytmatov dahil rahmetli Turgut Özal'dan Başkan Erdoğan'a, bir önceki Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'den Mehmet Ağar, Namık Kemal Zeybek, Meral Akşener ve Müsavat Dervişoğlu'na çok sayıda merkez sağ siyasetçinin de uğrak yeri. İmamoğlu, İstinaf Mahkemesi kararını beklemeden işte bu mekanın yıkımına karar verdi. Her şey bir yana, doğrusu dün İmamoğlu'na destek veren ve milliyetçilikte ön almaya çalışan İYİ Parti Genel Başkanı Dervişoğlu bu yıkımı ne diyecek doğrusu merak ediyorum.